Yani bir şeyler yapsın, hareket etsin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün veterinerdeyim. Veterinerdeyim diyecektim. Pardon. Bugün burası Ataşehir Veteriner Kliniği. Biliyorsunuz. Burası veteriner kliniği. Biliyorsunuz. Burada kediler var. Bakın. En sinirli kedi burada. Burada hiç kedi yok. Burada da yok. Burada yavru kediler var. Uyumuşlar. Uyumuşlar. Açmıyorlar. Kedimiz zaten yok. Hmm. Burada. Burada yok kedimiz. Hiç. Anam kedi sesi. Burada hiç ses duyulmuyor. Or burada benim kedim var. Uyuyor. Burada bisiklet var. Zaten benim değil. Zaten benim değil. Zaten benim değil. Zaten benim değil. Bakın burası laboratuvar. Biliyorsunuz. Burada Pomeranian ve kedi var. Bakın. Gel. Gel. Hav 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 hav. Hav hav köpek. Hav hav köpek. Hadi gel hav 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 hav. Ya ben seni hav hav yapayım. Hav hav. Biliyorsunuz. Burası neymiş? Burası görüntüleme odası. Biliyorsunuz. Hmm. Burası Burası çok korkunç bir şey. Hmm. Burada Intel Core on üç yazıyor. Evet. Miyavlama sesi geliyor. Burası mutfak. Burası V C. Anam. Burada bir tek burada kedi var. Biliyorsunuz. Buradaki kedi çok kirli.
Kedim yatıp uyuyor. Bakın. Burada hiç kedi yok. Biliyorsunuz. Hiç kedi yok burada. Buradaki kediler var. Buraya yeni bir kedi gelmiş. Biliyorsunuz. Buraya. Bildiğiniz, yani bildiğiniz buran. Pomeranian ne yapıyor bak. Pomeranian ne yapıyor? Annem çok tatlı. Hav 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 mama niye? Sinirli köpek sesleri geliyor. Anne. Hav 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 hav. Seviyorum seni. Başka. Burada televizyon var. Bir şey izlenmiyor. Burada bilgisayar var. Açamayız. Çünkü başkasının bilgisayarı o. Hı. Burada hiç kimse yok. Biliyorsunuz. Kedimi çok seviyorum. Ama burası... Burada cipsler var. Biliyorsunuz. Git. Allah seni var ya. Salak sinek. Git. Biliyorsunuz. Bakın buradaki mamaları var. Uyku mamaları. Bakın köpek mamaları. Kedi ve köpek ve mamaları var. En büyüğü en büyük on dört ve on beş kilo gram. Bakın en büyük olanların şeyi var. Böyle şeyi var. Açılan açılan yeri var. Biliyorsunuz. Köpekler için şeyler. Ah ya. Burada tırmalama oyuncakları var. Hmm. Bura, bura. Daha taşıma çantası var. Ama daha çok var. Ama taşıma çantalarında daha çok var. Tasmalar. Ama tasmalar. Bunlar da mama kabları.
Biliyorsunuz. Burası mama kapları. Hı. No grain tahılsız demek. Biliyorsunuz. Oh. Flash kapalı olsun. Ay ya. Ay ne oldu? Hı. Kontrol. Evet. Kontrol kesin. Ama çok bağımlılık yapar. Biliyorsunuz. Şimdi kumlar var. Hı. Daha da şey var. Burada çanta var, bizim değil. Burada koltuk var.
Dört tane bu kutu buraya gel bak.
Hı.
Dört tane mi oldu ya?
Bura kutu.
Abi şuraya oturur musun?
Oturuyorum. Ama canlı yayın yapıyorum. Bu ne ya? Bilmiyorum. Zaten bura. Ama bu tasma bizim değil. Açılıyor. Açamıyorum. Şimdi burası künefe. Üstad künefe. Dur ya. Burası masa. Yiyecekler var. Ve içecekler var. Bildiğiniz bu da bilgisayar. O da bizim değil. Mamalar. Ama benim mamam bu. Biliyorsunuz. Kedi mamam. Benim değil ama kedimin. Kedim için. Bunlar mama kabları. Mama kabları çok güzel.
Ben sen ne yapsın?
Video çekiyorum.
Kanka müjdemi isterim.
Video çekiyorum. Hmm.
Hadi bak sana göstereyim.
Hmm. Burada ve Tesintiers var. Defter de bizim değil. Hı. Fiprovis. Teknovet. O sticker.
Hmm. Adult bir beş. Adult yetişkin demek. Ahmet Özçelik. Onu görmedim. Veterinerin adı Veteriner Kliniği. Adı Ataşehir Veteriner Kliniği. Delibon. Barbekü. Barbekü demek. Twist, burgu çubuk. Twisted stick burgu çubuk demek. Twisted sticks. Hmm. Burgu burgu çubuklar demek. Delights. Hmm, bu bilmiyorum. Barbecue onu söylemişim. Pressed pre preslenmiş demek. Bone kemik demek. Deli bone. Pure. Beef dana demek. Throat gırtlak demek. Piece parça demek. Beef beef dana demek ne? Ve nerve ense sinir. Thick kalın demek. Lamb kuzu demek. Espo, esophagus yemek borusu demek. Stick çubuk demek. Beef dana demek. Ear kulak demek. White beyaz demek. Hadi sonraki videoda görüşürüz.